Yıllar boyunca geldiğim, gelmekten zevk aldığım bir yerdeyim bugün. Evet, Atatürk Havalimanı yazıyor ama işte bilmiyorum daha ne kadar kalacak burası. Şu an gerçekten ellerim titriyor sizlere bu videoyu çekerken. Eskiden vızır vızır uçakların uçtuğu bir yer. Şimdi de aslında vızır vızır uçaklar uçabilir burada. Neden olmasın ki? Bunları bu zamana kadar kimse çekmedi size. Şurada gördüğünüz yerden uçaklar kalkardı. Ve şu an büyük bir inşaat orada hala devam ediyor.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Evet, İstanbul trafiğinde sıkışmış vaziyetteyim. Pandemiden bu yana değil, uzun yıllardır gitmediğim bir yere gideceğim. Pandemi tabii ki buna biraz neden oldu ama asıl neden kalbimi derinliklerinden etkileyen olaylar. Şu yoldan kim bilir kaç sabah erken geçmişimdir. Sabah 5.30'daki Amsterdam uçağını yakalamak için kim bilir. Şimdi burada binalar var. Koca koca binalar. Evet, Atatürk Havalimanı yazıyor ama işte bilmiyorum daha ne kadar kalacak burası. Eskiden vızır vızır uçakların uçtuğu bir yer. Şimdi de aslında vızır vızır uçaklar uçabilir burada. Neden olmasın ki? Şurada çok güzel Türk Hava Yolları'nın bir amblemi var. Havaalanı ortadan kalkınca bu da ortadan kalkar herhalde. Bu giriş pandemi için yapılan hastanenin girişi. Zamanında burada iki tane pist vardı. Hayatta bazı şeyler vardır. Onları maalesef ya yapmak zorundasınızdır ya da size acı vermesine rağmen yüzleşmeniz gerekir. Bugün onlardan bir gün. Benim için acı dolu, benim için hüzün dolu. Yıllar boyunca geldiğim, gelmekten zevk aldığım bir yerdeyim bugün. İstanbul'da, Florya'da, Fly In alışveriş merkezinde, AVM'sindeyim. Neden zevk alırdım buraya gelmeyi? Çünkü burası yapıldığından bu yana ben her Türkiye'ye geldiğimde mutlaka ve mutlaka buraya gelir. En üst kattaki kafeye çıkar ve aslında sigara içenlere <laughs> temiz hava sağlayacak bir yer olması amacıyla yapılmış bir terasta giderdim. 3-5 sol ve 3-5 sağ pistlerinden kalkan uçakları izlerdim. Bugün öyle olmayacak. Bu konuda havacılık camiası nedense çok büyük ölçüde suskun kaldılar. Gerek sivil toplum örgütleri, gerek sektördeki çalışanlar, gerek sektördeki kurumlar bu konuda sessiz kalmayı tercih ettiler ama ben hiçbir zaman sessiz kalmadım. Bu olay gerçekleştiği gün sizlere bir video çektim apar topar. Ne kadar hüzünlü olduğumu görmüştünüz zaten. Arkasından bu olayın neden yanlış olduğunu size örnekleriyle anlattım. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yıllarca hizmet vermiş değerli bir insan olan Sayın İrfan Sarp hocamızla söyleşi yaptık. Bunda bu konu üzerinde uzun uzun tartıştık Bu konuda uzun uzun insanlara bakın başka ülkelerde olaylar böyle oluyor diye anlatmaya çalıştık ama nafile. O nedenle burada bir şey yapamamanın, ellerimizin kollarımızın bağlı olmasının cezasını çekiyoruz. Bugün cezanın en büyüğünü ben çekeceğim. Çünkü özellikle pandemi nedeniyle uzun süre gelemediğim buraya ayaklarımı sürüye sürüye geldim bugün. Gerçekten de ilk defa uzun yıllar sonra o terasa gideceğim. O terastan video çekeceğim ve o terasta ne olduğunu, burada neler yapıldığını size göstermeye çalışacağım. Bu sadece kişisel bir şey değil. Bu aynı zamanda ulusal bir şey. Bu aynı zamanda ulusunu düşünen, ulusunu seven bir insanın yapmış olduğu bir paylaşım. Bu aynı zamanda da havacılık konusunda cesur yürekli olan belki de tek YouTuber'ın yapmış olduğu bir paylaşım. Şu an gerçekten ellerim titriyor sizlere bu videoyu çekerken. Çünkü artık sinirden midir yoksa üzüntüden midir bilmiyorum. Ama beni asıl üzen, buraya ilk olarak hastane yapıldıktan sonra, hastane teşebbüsüyle buraya inşaat yapıldıktan sonra burada gerçekleşen Teknofest festivallerine lay lay loy lom diye giden insanlar, burası kapandıktan sonra buranın kapanmış olduğu konusunda hiçbir şey size söylemeyen ama bakın burada işte terk edilmiş uçaklar var deyip apron izinlerini de kullanarak, buraya girme izinlerini de kullanarak sizlere video çeken duyarsız insanlar. Bu insanlar duyarsız çünkü gerçekten havacılığı seven insanlar buranın bu şekilde yok edilmesini sessiz kalmamalılar, kalamazlar. Seven bir insanın tabiatına aykırı bir şey bu. Gerçekten çok üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Söylenecek bütün sözleri söyledik. Ama doğrusu bu değil. Bu olmamalı. Çünkü gerçekten herkes bunun doğrusunun bu olmadığını biliyor. Ben aslında kendimi bu pozisyonda bulmak istemezdim. Burası İstanbul Havalimanı ile alakalı bir yer değil. Ben İstanbul Havalimanı'nı seven bir insanım. Oranın olması gerektiğine inanan bir insanım ama aynı zamanda buranın da orayla beraber aynı zamanda işletilebileceğini bilen, inanan ve bunu kanıtlamış olan bir insanım. Bu konuda da videolarım var. İzleyin. Biraz bir şeyler önerebilirsiniz. Ama gelin görün ki insanlara ilk başta işte pandemi nedeniyle hastane ihtiyacımız var, orası yapılıyor denip katledilen iki tane çok değerli pistten söz ediyoruz. Onun arkasından şu an görüyorum ben burada bir vinç çalışıyor ve betonarme büyük bir bina yapılıyor. Ne binasıdır bilmiyorum. İsterse uçak fabrikası olsun, beni hiç ilgilendirmez. Çünkü Türkiye'nin bu iki piste ihtiyacı var. Yarın öbür gün bir ihtiyacımız olduğu zaman burayı aradığımızda ve bulamadığımızda çok pişman olacağınıza eminim. Gerçi ben bunları çok uzun zaman önceler çok kez söyledim, dile getirdim. O yüzden şimdi sessiz kalma hakkımı kullanıyorum.
Şurada gördüğünüz yerden uçaklar kalkardı. Şu an büyük bir inşaat orada hala devam ediyor.